Evet arkadaşlar, şu an an itibariyle yani herhalde bugün saat 12'den sonra Türkiye'de sokağa çıkma yasağı geldi 2 gün. Biz de onun için şu an kalktık. Köpeklerimizin yanına doğru gidiyoruz. 2 günlük bir yemek stoğu yapacağız. Yani önlerine vereceğimiz yemek onlara birazdan zaten görürsünüz. Bayağı doyurucu olur. Pazartesi günde inşallah bir sıkıntı çıkmazsa tekrar gelir günlük rutin bir şekilde beslenmelerini yaparız. Şimdi yola çıktım arkadaşlar. Yaklaşık bir 10 dakika sonra bağ evine varırım ben. Şimdi burada durdurayım videoyu. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an geldim. Yemek kablarının önünden alacağım. Güzel bol miktarda bir karışım yapıp 1-2 günlük yemek koyacağım önlerine. Raki'nin oraya doğru gidelim. Oğlum. Oğlum ne yaptın oğlum? Gel. Gel. Gel Raki. Şimdi bu arkadaşlar 2 gün aç bırakmak olmaz. Yani besliyorsanız hakkını vereceksiniz arkadaşlar. Şu an saat herhalde bir 11 çeyrek falan geçiyor. Evde oturuyordum. Bu sokağa çıkma yasağı mevzusunu duydum. Kalktım geldim. Yani sokağa çıkma yasağı 2 gün. Ne değiştirecek, ne etkileyecek bilmiyorum ama 2 gün bunlar aç kalamaz. O yüzden şimdi yemeklerini verelim. Evet arkadaşlar, şimdi yemek kablarını getirdim. Burada 30 tane yumurta var. 30 tane yumurta kırdım evde. Burada mamaları var. Burada biraz ekmek var. Burada da geçenlerde videosunu çektiğim, kaynatmış olduğum kemik suyu var. Şimdi onlarla bir karışım yapalım. Evet, önce Raki'nin yemeğini hazırlayalım. Bunlar küflenmiş. Şimdi buradan Evet. Buraları biraz hızlandıralım arkadaşlar. Tony'ninkini de ben hazırlayayım. Yemeği verirken videoya devam edelim. Evet, şimdi Tony'ninkine geçtim. Tony'ye bir bu kaba koyacağım. Bir de diğer tavaya koyacağım. Bir de bunu karıştıralım. Evet arkadaşlar, verirken çekmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi Rocky'nin yemeğini verelim. Şu an tepsiyle beraber bir 8-9 kilo oldu. Yani şu an zor tutuyorum. Şuradan bir destek alalım. Evet. Şu an bunun içinde köpek maması, 15'e yakın yumurta. Tam ne kadar döktüm bilmiyorum. Yarısını döktüm. Sarısıyla beraber ekmek kırıntısı, bayat ekmek, kemik suyu var. Elitli kemik suyu. Yani bu biraz sokağa çıkma yasağı var diye biraz torpilli olmuş olabilir. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Aferin oğlum. Şimdi bunu verelim Rocky'ye. Ah. Bugün arkadaşlar bunların bugün yemeği verildi. Bunların yemeği bugün verildi. Biz 2 gün çok aç kalmasınlar diye tekrar geldim önlerine. Bu şekilde şimdi Tony'ye doğru ilerleyelim.
Şu an saat 11.30, belki 11.30'u geçmiştir. Biz Tony'ye de yemek verelim. Getirdim, önceden buraya koydum. Şunda kemik suyu, köpek maması, artı bir 15 tane falan yumurta var. Buna da bir tane yumurta kaldı, onu koydum. Burası ekmek, kemik suyu, yumurta. Burada mama var. Şimdi yiyecek mi bilmiyorum. Pek yiyeceğini zannetmiyorum çünkü dediğim gibi bugün bunların yemeği verildi. Bunlar takılsın işte, acıktıkça yer. Suları hazır. Yani suları tam. Tony bu yumurta işini çok seviyor. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burayı biraz toparlayalım. Ondan sonra evimize gidelim. 2 gün. 2 gün yasak var. Bakalım 2 günde neler değişecek. Korona herhalde 2 güne biter. <laughs> Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Tony tavadakinin yarısını yemiş. Yarın herhalde şu mamasını yer. Aç kalmaz. Bir de hızlı bir şekilde Raki'ye gidelim. Ben burayı hızlandırayım. Evet. Bir de Raki'nin son durumuna bakalım. Onun da yemeği full sayılır. Üzerindeki ekmekleri yemiş. Karnı doymuş. Değil mi oğlum? Gel oğlum. Aferin. Aferin oğlum.
Bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videolara yorum ve beğeni atmayı unutmayalım. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Herkese sağlıklı, güzel günler dilerim.